Herkese merhaba. Evet, o büyük sınav yaklaşıyor, farkındayım. Ama durun, hemen paniğe kapılmayın, hiç gerek yok. Çünkü bu anlatımda birinci dönemin en kritik konularının üzerinden birlikte öyle bir geçeceğiz ki kendinize olan güveniniz anında yerine gelecek. Evet, yanlış duymadınız. Sayılar öylece duran rakamlar değil. Onların kendilerine ait bir dili, hatta sırları var. İşte biz de şimdi bu sırları çözmeye, sayıların dilini konuşmaya başlıyoruz. Yol haritamız da tam olarak bu. Bu dört ana başlıkta ilerleyeceğiz ve sınav için neye ihtiyacımız varsa hepsini tek tek hatırlayacağız. Hazırsanız haydi o matematik araç kutusunu açalım bakalım. İlk durağımız sayıların en temeli, yani yapı taşları. Her şeyin başladığı yere gidiyoruz. Bir sayı nasıl oluşur, en küçük parçalarına nasıl ayrılır, işte bunlara bakacağız. Peki nedir bu pozitif tam sayı çarpanı? Şöyle düşünün, bir sayıyı kalansız bölebilen her bir pozitif sayı. Aslında bunlar bir sayının adeta genetik kodu, yani DNA'sı gibi. Nasıl ki DNA bir canlı ile ilgili bütün bilgileri taşıyorsa, çarpanlar da bize o sayının bütün sırlarını fısıldar. Bakın ne kadar düzenli ve basit bir yöntem, değil mi? Sırayla gidip sayı çiftlerini bulduğunuzda hiçbir çarpanı gözden kaçırma ihtimaliniz kalmıyor. Bu metot sayesinde en karışık görünen sayılar bile kolayca çözülüyor. İşte sayının o bahsettiğimiz DNA'sını, yani asal çarpanlarını kullanarak onu en saf, en temel haliyle yazmanın yolu bu. Sayıları bu şekilde üslü ifadelerin çarpımı olarak yazmak, ileride karşımıza çıkacak devasa sayıları anlamamızı acayip kolaylaştıracak. Bu ikisi genelde çok karıştırılır ama aradaki fark aslında çok basit. Asal sayı kendi başına bir kahramandır, sadece bire ve kendisine bölünür. Aralarında asal olmak ise iki sayının ilişkisiyle ilgilidir. Yani bir dışında ortak hiçbir bölenleri yoktur. Sanki ortak düşmanları olmayan iki arkadaş gibi. Tamamdır, sayıların tek başlarına ne olduğunu artık biliyoruz. Peki ya birlikteyken? Şimdi sırada sayıların birbirleriyle olan ilişkilerini, yani ortak noktalarını bulma zamanı. Bakın, bu tam da günlük hayattan bir soru. İşte bu tarz problemler aslında bizim sayıların ortak katlarını bulma yeteneğimizi test ediyor. Cevabı bulmak içinse EBOB ve EKOK diye iki tane süper aracımız var. İsimleri başta biraz kafa karıştırıcı gelebilir, biliyorum ama mantığı çok basit. EBOB, yani en büyük ortak bölen, iki sayının paylaştığı en büyük parçayı arar. EKOK, yani en küçük ortak katsa, o iki sayının buluştuğu ilk ortak geleceği, ilk ortak noktayı arar. İşte o meşhur tablo yöntemi. Bakın, 30 ve 45'in EBOB ve EKOK'unu bulmak için en garantili yollardan biri bu. Yandaki asal sayılardan, hani o her ikisini de bölenleri var ya, onları işaretleyip çarptığımızda EBOB'u buluyoruz. Peki EKOK, o daha da kolay. Yanda ne kadar sayı varsa hepsini çarpıyoruz ve sonuç 90. Yani otobüslerimiz tam 90 dakika sonra durakta tekrar buluşacaklar.
Ve şimdi, matematiğin süper güçlerinden birine geldik. Üslü sayılar. Bu, tekrarlanan çarpımları ve akıl almaz büyüklükteki sayıları inanılmaz derecede kolaylaştıran sihirli bir kısa yol gibi bir şey. Her şey bu temel tanımda gizli aslında. Alttaki sayı, yani taban, hangi sayıyı çarptığımızı söylüyor. Üstteki minik sayı, yani üs ise onu kendisiyle kaç defa çarpacağımızı gösteriyor. Bu kadar. Bu kurallar var ya, sizin en yakın arkadaşınız olacak benden söylemesi. Bunları bir kere anladınız mı, üslü sayılarla işlem yapmak adeta bir bulmaca çözmek gibi keyifli hale gelecek. Her bir kural işlemleri basitleştiren sihirli bir anahtar aslında. İşte en temel kurallardan birinin uygulaması. Eğer tabanlar aynıysa ve çarpma yapıyorsak tek yapmamız gereken üsleri toplamak. Bu kadar basit. Düşünsenize, bu kural işlemleri ne kadar da hızlandırıyor. İşte üslü sayıların asıl gücü tam olarak bu. O kadar sıfırı tek tek yazmak yerine kısacık bir şekilde 10 üzeri 12 yazıyoruz ve aynı şeyi ifade etmiş oluyoruz. Hem çok daha pratik hem de çok daha havalı. Sizce de öyle değil mi? Harika! Şimdi öğrendiğimiz her şeyi birleştirme zamanı geldi. Çarpanları, EBOB EKOK'u ve üslü sayıları kullanarak bilimin dünyasına dalacağız. O en büyük ve en küçük ölçümlerin sırrını çözeceğiz. Bir tarafta gezegenler arası o inanılmaz mesafeler, diğer tarafta gözle bile göremediğimiz atomik boyutlar. Bu sayıları normal şekilde yazmaya kalksak hem yoruluruz hem de hata yapma ihtimalimiz çok artar. İşte bu soru bilim insanlarının da yıllarca sorduğu bir soruydu. Ve neyse ki buna harika bir çözüm buldular. Çözüm de az önce öğrendiğimiz üslü sayıların gücünde saklı. İşte o muhteşem çözüm, bilimsel gösterim. O bütün sıfır kalabalığından kurtulup sayının asıl büyüklüğünü tek bakışta anlamamızı sağlayan müthiş zarif bir yöntem. Bu örnek, bir sayıyı onun farklı kuvvetleriyle nasıl yazabildiğimizi çok net gösteriyor. Virgülü sola doğru kaydırdıkça onun üssü bir bir artıyor. Ne zamanki sayının başındaki katsayı 1 ile 10 arasına sıkışır, işte o an bilimsel gösterime ulaşmışız demektir. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey şu: bilimsel gösterimle yazılmış sayıları karşılaştırırken ilk bakacağınız yer her zaman onun kuvveti olmalı. Kuvveti büyük olan sayı, başındaki katsayı ne olursa olsun her zaman daha büyüktür. Bu kadar basit. İşte bu anlatımda ele aldığımız dört temel yetenek. Unutmayın, bunlar sadece sınavda soru çözmek için değil, aynı zamanda sayıların dünyasını daha iyi anlamak için de çok güçlü araçlar. Ve bu araç kutusu artık sizin elinizde.
Unutmamanız gereken bir şey var. Matematik, okul sıralarında kalacak sıkıcı bir ders değil. Hayır, tam tersi. O evrenin ta kendisiyle konuşabildiğimiz evrensel bir dil. En küçücük atomdan tutun da en devasa galaksiye kadar her şeyin sırrını bu dille çözebiliriz. Şimdi bu güçlü araçlar sizin elinizde. Soru şu, bu dille evrenin hangi sırlarını aralamak istersiniz? Sınavınızda hepinize bol şans.